Okudun ya.
İstanbul'da internette alacaksın soluğu.
Ama bak bende de var bir tane gözlük. Ha.
Aa, şu yakışıklılığa bak.
Ha.
Osman senden daha yakışıklı oldu ya. Şuraya bak.
Ta Osman adam ya.
Adam ya.
Adaşım benim.
Ne adam şerefsiz, küfür ediyor herkese.
Şuraya. Ya arada ben tövbe etti, tövbe etti, hep kalktı o işler de abi.
Adam.
Hadi Osman.
Sana diyor Osman. Ya az evvel tövbe.
Televizyon.
Osman adamdır ya.
Ne adamı ya?
Televizyon.
Televizyona veriyor Osman.
Bak küfür yok diyor, küfür yok.
Güzel, güzel poz ver, güzel poz ver.
Meşhur olacaksın, meşhur.
Rahat durun ya.
Habere yap bakayım.
Olmaz mı? Şu Adem'e bir vur bakayım ne kadar tutar.
Site, site üyelerine bir selam söylet ona Hakan.
Göreyim seni. Ya, ha, göreyim mi böyle?
Osman.
Şuraya bak.
Osman.
Ben çıkarım köye.
Osman al bak bir şey diyeyim sana.
Çocukları almaya gidiyorum. Şey, annem almaya gidiyorum. Köye çıkayım ben.
Aile.
Köye mi?
Size selam. Sürmeneliler size selam.
Çayı bitirmişler, onlara gidip alayım.
Sürmeneliler.
Sümeni buralar hepsi komple.
Selam de selam.
Selamı veriyorum.
Sürmeneliler nokta com. Selamun aleyküm.
Göm deme ha.
Aleykümselam.
Bir daha küfür et bana, tamam mı? Adam ol biraz, adam.
Recep abisi sigara aldın mı Osman'a?
Ne sigarası? Ben buna kartonla verdim de gene küfür etti bana.
Çok iyi bak.
Çok iyi.
Osman.
Çok şerefsizsin ama bu.
Bir de ayakkabı alacaktık buna.
Bir tane selamun aleyküm de. Selamun aleyküm de. Çek, çekiyor. Selamun aleyküm. Askerim.
O Şaban dayı nasıl zar atardı? Onu bir göster bakayım.
Ay, çok şerefsiz adamsın ya. <laughs> Çok şerefsiz. Gözlükleri çıkar, aşağı biraz.